Merhaba, hoş geldiniz. Bugün pazar günü, Mayıs'ın yirmi dördü ve bayramın ilk gününe denk geliyor. Bayramlar işte herkes ailesiyle geçirmesi gereken günler. Yani genelde ailelerle, akrabalarla geçir, geçir, geçirilen bir gün. <laughs> Konuşamıyorum. Geçirilen bir gün. Ya ben zamanında şöyle şeyler duyardım gençlerden. İşte ya bayramlarda bütün akrabalar geliyor, işte hatta görüşmediğimiz akrabalar bile geliyor. Ev çok kalabalık oluyor, işte şunu yapamıyoruz, şunu yapamıyoruz, şunu yapıyoruz diye. Yani çok eğlenceli olmuyor ve sıkılıyorum, hatta nefret ediyorum diyen gençler de olurdu. Çünkü çok akrabalar geliyordu. Şimdi bulunduğumuz durumda muhtemelen hani bu çıkma yasakları falan işte ne bileyim son zamanlarda olanlardan sonra artık o bütün akrabalar gelmeyecek bugün. Yani o akrabalarla geçirmeyeceksiniz bugünü. Ve eminim onlarsız bayram ne kadar eğlenceli olmadığını fark edeceksiniz bugün. Çünkü e, bir şey olmayınca artık kıymetini biliyorsunuz. O sıkıldığınız akrabalar bugün gelmediği zaman bugün ne kadar sıkıcı geçireceğinizi düşünebiliyorum. Ve dediğim gibi işte mesela kimisi ailesi var, akrabası var, kimisi yok. Kimisi benim gibi mesela var ama yine de görüşmek istese bile görüşmüyor. Ve e, yani demek istediğim şu arkadaşlar, her şey hala varken kıymetini bilin, ailenizin kıymetini bilin, akrabalarınız kıymetini bilin. E, yani güzel zaman geçirin yani. Hoşunuza gitmese de aslında kıymetini bilin çünkü bir zaman gelecek ve e, ne kadar istesen bile olmayacak. Böyle günlerde çok duygulanıyorum ya, böyle. <laughs> Neyse arkadaşlar, e, bu video çok kısa olacak. Şey demek için bu videoyu çektim aslında. E, hepinize iyi bayramlar dilemek istedim arkadaşlar. E, umarım bayramınız güzel geçer. E, güzel geçmesini diliyorum. E, bana da tek başıma bayramım kutlu olsun. Umarım güzel geçer. Ne kadar geçebilirse tek başıma. <laughs> Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi işte ailenizle güzel zaman geçirin. Akrabalarınızla güzel zaman geçirin ve bayramınız kutlu olsun. Güzel bayramınız olsun. Videoyu buraya kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Until my next video, I will see you guys when I see you guys. So, peace.